Biz hayatı öğretiyoruz bayım. Bugün Bedenim T V'de yayınlanmış bir katliamdı. Bugün bedenim demeçlere ve kelime sınırlarına sığmak zorunda olan T V'de yayınlanmış bir katliamdı. Bugün bedenim ölçülü cevaplara karşı istatistikle dolmuş demeçlere ve kelime sınırlarına sığmak zorunda olan T V'de yayınlanmış bir katliamdı. Ve İngilizcemi mükemmelleştirdim ve öğrendim Birleşmiş Milletler kararlarını. Ama yine de bana sordu. Bayan Zadia, çocuklarınıza nefret etmeyi öğretmekten vazgeçerseniz her şeyin düzeleceğini düşünmüyor musunuz? Durakla. İçime baktım. Sabredecek gücü bulmak için fakat dilimin ucunda sabır yok. Düşerken bombalar Gazze'ye. Sabır beni terk etti. Durakla. Gülümse. Biz hayatı öğretiyoruz bayım. Rafe. Gülümsemeyi unutma. Durakla. Biz Filistinliler, onlar son gökyüzü de işgal edildikten sonra hayatı öğretiyoruz. Biz hayatı öğretiyoruz. Onlar yerleşimler ve ırkçılık duvarları inşa ettikten sonra, son gökyüzünden sonra. Biz hayatı öğretiyoruz bayım. Ama bugün bedenim demeçlere ve kelime sınırlarına sığmak zorunda olan T V'de yayınlanmış bir katliamdı. Ve diyorsunuz ki bize bir hikaye ver, sadece insani bir hikaye. Anlarsın ya, siyasi olmayan. Seni ve halkını anlatmak istiyoruz insanlara. Hadi bize bir öykü ver. Fakat ırkçılık ve işgal kelimelerini kullanma. Bu siyasi değil. Diyorsun ki gazeteci olarak bana yardım etmek zorundasın. Siyasi olmayan hikayenizi anlatmanıza yardım etmem için. Bugün Bedenim T V'de yayınlanmış bir katliam. Gazze'de tedaviye ihtiyacı olan bir kadınla ilgili bir hikaye vermeye ne dersin? Kemikleri kırılmış uzuvların var mı yeterince güneşe örtmek için? Ölüleri ver bana ve onların isim listesini bin iki yüz kelime sınırını aşmadan.
Bugün bedenim terörist kanına hissizleşenleri duygulandırmak için demeçlere ve kelime sınırlarına sığmak zorunda olan T V'de yayınlanmış bir katliamdı. Ama üzüldüler. Gazze'deki sığırlar için üzüldüler. Ben de onlara Birleşmiş Milletler kararlarını ve istatistikleri anlattım. Ve lanetliyoruz ve yas tutuyoruz ve reddediyoruz. Burada iki eşit taraf yok, işgal ve işgalci var. Ve yüz ölü, iki yüz ölü, bin ölü ve onca savaş suçu ve katliamın arasından demeç vermeliyim. Gülümsemeliyim egzotik olmadan, gülümsemeliyim terörist gibi görünmeden. Ve anlatıyorum, anlatıyorum yüz ölüyü, iki yüz ölüyü, bin ölüyü, on bin, yüz bin ölüyü. Kimse var mı orada? Kimse dinlemiyor mu? Cesetlerin ardından feryat edebilmeyi diliyorum. Her mülteci kampından yalın ayak koşabilmeyi ve sarılıp her bir çocuğa tıkamayı kulaklarını, duymasınlar diye bomba seslerini bütün hayatları boyunca benim gibi. Bugün bedenim televizyonda yayınlanmış bir katliamdı. Ve size söyleyeyim, Birleşmiş Milletler kararlarınız hiçbir zaman buna çare olmadı. Ve hiçbir demeç, aklıma gelen hiçbir demeç, İngilizcem ne kadar iyi olursa olsun hiçbir demeç, hiçbir demeç, hiçbir demeç, hiçbir demeç geri getirmeyecek ölülerimizi. Hiçbir demeç bunu düzeltmeyecek. Biz hayatı öğretiyoruz bayım. Biz Filistinliler her sabah dünyanın geri kalanına hayatı öğretmek için uyanıyoruz bayım. Rafah Zidiya. Sevgili YazOkur dostları, Adem'e devam ediyoruz. Ve maalesef ki şu anda Gazze'de yaşanan büyük katliamda. Madem hiçbir şey yapamıyorum dedim, Gazze'de yaşanan karşısında yaşadığımız çaresizliği Adem'le anlatayım dedim.
YazOkur'u izlemeye devam edin. Ben bölümleri yazmaya başladım bile. Allah'a ısmarladık. Gazze için dua etmeyi bir an için bırakmayın. Ve kendi affımız için de dua edin. Emine durun.